Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. A B D tarafından enflasyon verileri açıklandı arkadaşlar ve bununla birlikte piyasa genelinde bir hareketlilik yaşanıyor. Şöyle e, ilk etapta verilere bir bakalım, ardından Trump'ın açıklamalarına geçeceğiz. Çünkü Trump da verilerle ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Görebileceğiniz üzere bugün itibariyle A B D tarafında TÜFE verileri açıklandı. Yani tüketici fiyat endeksi, enflasyon verileri açıklandı. Burada beklentinin altında açıklandı veriler. Şöyle baktığımızda çekirdek tüketici fiyat endeksi Mayıs ayı için beklenti sıfır nokta üç iken sıfır nokta bir açıklandı. Tüketici fiyat endeksi Mayıs ayı için sıfır nokta iki beklenti içerisindeyken sıfır nokta bir açıklandı ve tüketici fiyat endeksi yıllık bazda yüzde iki nokta dört açıklandı. Beklentinin sıfır nokta bir aşağısında. Şimdi burada enflasyon hızında bir yavaşlama görüyoruz. Artık burada beklenti seviyelerine kadar e, yaklaşmış durumdayız. Yani Fed'in biliyorsunuz beklentisi yüzde iki seviyelerine gelmesi yönündeydi. yüzde iki nokta dörtlere artık yavaş yavaş yaklaşmaya başladık. Şimdi burada artık Fed'in gerçekten köşeye sıkıştığını yavaş yavaş görüyoruz. E, Trump'ın da baskıları artıyor. Bakalım nasıl bir yöntem izleyecekler. E, faiz indirimlerinde nasıl bir e, çözüm yolu bulacaklar. Bunu ilerleyen aylarda birlikte göreceğiz ama şu an için piyasa beklentisi her ne kadar işte Powell'ın açıklamaları sebebiyle bir faiz indirimi olmayacağı yönünde olsa da bence ilerleyen günlerde bu biraz değişebilir. Şimdi Trump'ın açıklamalarına geçelim isterseniz. Trump açıklanan tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verilerinin ardından faiz oranında yüz baz puanlık indirim çağrısında bulundu. Şimdi e, Trump'ın böyle bir açıklamada bulunması elbette Fed başkanını e, çok mutlu etmez. Çünkü ülkenin başkanı bu şekilde açıklamalarda bulunuyor ve sen sürekli olarak bekleme kararında bulunuyorsun. Beklemenin daha iyi olabileceğini düşünüyorsun. Ama bir yandan da veriler de güzel gelmeye başladı. Acaba burada artık bir faiz indirimi yakın zamanda görebilir miyiz? Şimdi C M E grubun e, Fed'in faiz indirimine gitme ihtimaline karşı bir tablosu var biliyorsunuz. Bunu takip ediyoruz. Şu an için beklenti yok. Yani bu ay için, bu ayki toplantıda bir faiz indirimi görme olasılığımız yüzde sıfır. Yani çok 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 düşük bir ihtimal. Şu an için yüzde doksan dokuz nokta dokuz Fed faizi sabit tutacak. Ama oldu ya, ilerleyen günlerde farklı gelişmeler yaşandı, bir şeyler oldu. Bu indirim olasılığı biraz daha artabilir. Önümüzdeki ay için nasıl bir beklenti var ona da bir bakalım. Önümüzdeki ay için yani Temmuz ayındaki toplantı için beklenti yüzde on altı nokta beş seviyelerinde e, ihtimalle faizin işte yirmi beş baz puanlık indirime gidilmesi şeklinde. on yedi Eylül'e baktığımızda ise Burada oran biraz daha artıyor. Artık Eylül ayında bir faiz indirimi görme olasılığımız biraz daha yüksek seviyelerde. yüzde elli yedi ihtimalle bir faiz indirimi göreceğiz şeklinde ve Ekim ayında da artık bu ihtimaller daha da artıyor. Yani Eylül ayına kadar Fed'in zamanı var gibi gözüküyor. Belki Eylül ayından önce, e, belki otuz Temmuz'da bunu kestiremiyoruz ama dediğimiz gibi şu an için veriler güzel, işte piyasanın gidişatı güzel, enflasyonda biraz e, soğuma var, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları vesaire, bunlar da Fed'in istediği şekilde geliyor. Yarın yine e, üretici fiyat endeksine de bir bakmak lazım. Çünkü Fed bunu da gerçekten baz alıyor. Burada da eğer beklentinin altında açıklanırsa o zaman Fed'in yavaş yavaş köşeye sıkıştığını ve belki de faiz indirimlerinin daha erkene çekilebileceğini konuşacağız. Bakalım ilerleyen günlerde yine birlikte değerlendirip göreceğiz. Şu anki piyasa koşullarına baktığımızda ise piyasada korku açgözlülük endeksi altmış beş puan seviyelerine gelmiş durumda. Şu anda açgözlülük seviyelerindeyiz. Onun dışında market cap'e baktığımızda sıfır nokta on yedilik artış var. Hacimde ise yüzde bir nokta sıfır dokuzluk ufak da olsa bir geri çekilme görüyoruz. Grafiklere geçelim. Grafiklere Ethereum'la başlamak istiyorum. Ethereum tarafında güzel bir performans görüyoruz. Gerçekten güçlü durabildi. E, belli bir fiyat aralığında sıkıştıktan sonra dün itibariyle burada iki bin yedi yüz yirmi dolar seviyesini kırdı ve artık burada bir sonraki hedef bölgemiz üç bin dolarlı bölgeler. Burada belki iki bin sekiz yüz bölgesinin ara direnç olarak karşımıza çıkma ihtimaline karşı bu bölgeyi de işaretledim. iki bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerinde de artık bir kapanış görürsek üç bin bölgesi sonraki güçlü hedefimiz olacak. üç bin bölgesinin de üzerinde üç bin beş yüz dört bin gidişata göre yine değerlendirmeye çalışacağız. Ama şu an için ilk hedef üç, e, iki bin sekiz yüz elli seviyelerinin üzerinde bir kapanış yapılması. Bunu sağladığımız takdirde üç bin sonraki hedef noktamız olacak. Bitcoin tarafında yeniden yüz on bin dolar seviyesindeyiz. Ee, Bitcoin'de de yine güzel bir gidişat görüyoruz. Bizim için önemli seviyeler artık eski zirve noktası olan yüz on iki bin bölgesi. yüz on iki bin seviyesinin de üzerinde bir kapanış yapabilirsek yüz on beş yüz yirmi bin bölgeleri artık sonraki hedef noktalar olacaktır. Ee, geri çekilmelerin devam ettiği senaryoda olası düşüşler esnasındaysa yüz altı bin altı yüz belki yüz beş binli seviyeler bizim için yine önemli destek noktaları ve kısa vadeli geri çekilmelerin güçlü bir şekilde devam ettiği senaryoda yüz iki bin sekiz yüz bölgesi güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi diye düşünüyorum. Onun dışında Bitcoin dominansı yine önemli bir seviyede yüzde altmış dört bölgesinde. Burada yüzde altmış dördün altındaki kapanışların önemli olabileceğini konuşmuştuk sabahki videomuzda. Ee, bu bölgelerin altında bir kapanış yapılması bence bizim için pozitif olacaktır. Aynı zamanda burada çok daha önemli seviye aslında buradaki kesişim noktası yüzde altmış üç yirmi dört bölgelerine tekabül eden, e, bir yükselen trend e, kesişim noktası var. Aynı zamanda daha öncesinde de hem destek hem direnç olarak çalışmış bir seviye var. Bu anlamda yüzde altmış üç yirmi dördün altındaki kapanışların ben epey önemli olabileceğini düşünüyorum. E, bu bölgenin altında kapanışlar yapıldığı senaryoda yüzde altmış iki yirmi sekiz bölgesini takip edeceğiz. Eğer buradan bir tepki alırsa o zaman Bitcoin'deki gidişata bağlı olarak altcoin'leri de yorumlayacağız ama bu seviyenin de kırıldığı senaryoda artık altcoin'lerde çok daha güçlü bir performans beklentisi bence oluşabilir. Onun dışında U S D T dominansı yine çok güzel bir bölgeden dönüş yaptı aslında baktığımızda yüzde dört nokta doksan altı bölgesinden dirençle karşılaştı ve buradan aşağıya doğru şelale gibi, e, geri çekilme yaptığını görüyoruz. Hala güzel bir seviyede yüzde dört nokta elli dokuz bölgesini test etti ve bu seviyeleri kıramadı. E, bu da artık dört elli dokuz bölgesinin de bir direnç olduğunu bizlere gösteriyor. E, dört nokta elli dokuzun altında gittiği seve-, e, senaryoda bir sonraki hedef artık dört otuz dokuz bölgesi. dört otuz dokuzların altında kapanışlar yapıldığı senaryodaysa altcoin'lerde kripto piyasasında çok daha güçlü bir performans beklentisi bence oluşabilir. Onun dışında X R P tarafında bugün itibariyle güzel bir performans var. iki nokta yirmi dokuz dolar bölgesinin üzerinde işlem görüyoruz. iki otuz iki, iki otuz üç bölgelerine yakın. Ee, burada bizim için önemli nokta tabii ki iki yirmi dokuz bölgelerini koruyabilmek. iki yirmi dokuzun üzerinde kalabildiğimiz sürece iki buçuk bölgesi bir sonraki hedef olacak. Daha yukarısında iki altmış beş bölgeleri bulunuyor. Olası geri çekilmelerde iki yirmi dokuz, iki yirmi altı ve belki iki yirmi iki bölgelerine kadar destek arayışı oluşabilir. Eğer bu seviyelerin altında bir kapanış görürsek de iki nokta sıfır altı ve bir doksan altı dolar bölgeleri önemli destek noktalarımızdan. Ee, şöyle aşağılara doğru devam edelim. Solana'ya bir bakalım. Çünkü Solana tarafında biliyorsunuz dün itibariyle E T F haberleri de dönmeye başladı. Artık yakın zamanda Solana E T F ile ilgili yeni bir adım da atılabilir. Bu anlamda Solana'yı da bence yakından takip etmekte fayda var. Özellikle yüz seksen dolar bölgesi burada önemli. yüz seksen dolar bölgesini aşabilirse iki yüz dolar ve daha yukarısında artık iki yüz kırk üç yüz bölgeleri belki sonraki hedef noktalar olacak ama ilk etapta yüz seksen dolar bölgesini güçlü bir hacimle kırması gerekiyor. Olası geri çekilmelerde yüz altmış iki dolar, belki biraz aşağısında yüz elli iki dolarlı seviyeler önemli destek noktalarımızdan. Onun dışında e, şu an için piyasa adına söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. A B D tarafında enflasyon verileri güzel geldi. Bununla birlikte zaten piyasanın da tepkilerini, e, pozitif bir şekilde gördük. İlerleyen günlerde, ilerleyen aylarda faiz indirimleri ile ilgili yeni güncelle-, güncellemeler olması durumunda ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.